Merhaba değerli izleyiciler, Pandemide Merak Ettiklerimiz programına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu Başkanı ve aynı zamanda Pandemi Çalışma Grubu üyesi Doktor Emrah Kırımlı hocamızla birlikte bugün Covid-19 sürecinde ertelenen sağlık hizmetleri konusunu konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam öncelikle şunu sormak istiyorum. Ertelenen sağlık hizmetleri dediğimizde biz ne anlamalıyız? Böyle bir sorun var mı? Bazı sağlık hizmetleri erteleniyor, bazıları ertelenmiyor mu? Bir açıklık getirebilir misiniz acaba bu konuya?
Yani şöyle, Covid başladığı zamanı hatırlarsak bu 2 yıl kadar önce büyük bir korku ve endişe vardı. Bu da yayıldı da aslında topluma. Yani korku ve endişe devam etti. Ve biz şöyle bir şey yaptık. Yani hastaneler ve sağlık kurumları bir enfeksiyon kaynağı yeri olarak da gözüktü ve insanlara işte hastaneye gitmeyin dedik. Covid salgını boyunca da aslında bunu yaptık. Yani biz Covid salgınının tamamını işte yoğun bakımların doluluk oranı üzerinden, tedbirlerimizi falan hep onun üzerinden dile getirdik. Ve işte hastaneler yoğunlaşmasın, hastaneler yoğunlaşırsa daha fazla tedbir alalım. Yani bu söylemin alttaki metni hastanelere gitmeyin oldu. Sağlık kurumlarına da gitmeyin oldu. Biz de sağlık çalışanları olarak da düzgün bir, hani bu şeffaf bilginin, meselenin eksikliği bizi de vurdu. Biz de işte çok temas riskinin hangisinin riskli olacağını şey yapamadık, düzgün hesaplayamadık ve biz de hastalarımızı biraz uzakta tuttuk. Hastalarımız da bizden çekindiler. Yani şeyi hatırlarsanız asansöre falan bindirilmeyen sağlık çalışanları vardı. Yani o kadar tehlikeli görülüyordu sağlık çalışanları. Doğal olarak da insanlar sağlık kurumlarına gitmek istemediler. Bunun bir sonucu olarak, yani bunun doğal sonucu olarak. O zaman da ne oldu? İnsanlar hani rutin şey geliyor akla ilk olarak. Hani rutin sağlık sorunlarımız olabilir, kronik hastalıklarımız olabilir. Hani bunların bir kısmını erteledik işte, takiplerimize gitmeyi erteledik gibi şeyler çıktı ortaya. Ama bunun dışında esas olarak bizde belirti veren, yani iki daha büyük problem oldu. Yani bizde belirti veren sağlık sorunlarını daha önce, daha erken evresinde sağlık kurumlarına başvurmaktansa hani şimdi gitmeyeyim, daha sonra gideyim, biraz daha ileride gideyim diye bir tepki verildi. Biz bunu şeyde de görürüz. Yani kamucu bir sağlık hizmeti istiyoruz. Herkesin erişebildiği eşitlikçi bir sağlık hizmeti istiyoruz. Bu olmadığı zaman hani sağlık ticarileşir ve ekonomik bir mevzu haline gelirse Ekonomik olarak yeterli olmayan, kapasitesi daha düşük olan insanlar da eğer sağlık erişilebilir olmaktan çıkarsa sağlık şeylerini, ihtiyaçlarını ertelerler. Daha ileri aşamada, hastalıkların daha ileriye evrelerinde, daha büyük problemler ortaya çıktığında giderler. Bunun ilk şeyini kalp krizlerinde gördük biz. Türk Kardiyoloji Derneği yayınladı. Kalp krizleri çok arttı diye. Çünkü insanlar o belirtileri biraz ötelediler. Bu hastanelerle ilgili kısmı. Bizle ilgili kısmı ise birinci basamaklı aile hekimliği ile ilgili kısmı ise bizim burada yaptığımız sağlık hizmetinin çok büyük bir kısmı koruyucu tedbirlerle alakalı. Yani hastalıklar hiç yani daha bu belirtileri bile vermeden önce yakalamakla ilgili. Yani buraya bir insan geldiği zaman bir boğaz ağrısı şikayeti olabilir, ne bileyim çok bize çok gelen işte reçete tekrarı olabilir, raporlar olabilir, evlenmek için rapor alacaktır falan. Orada yaptığımız, orada oturtup tansiyonunu ölçtüğümüzde hiçbir şikayeti yokken tansiyonunu tespit edebiliriz bir insanın. Bunlar da yapılmaz oldu ve daha ileri evrelerde yakalamaya başladık. Çok yoğun sayıda bir kanser taraması yapılır Türkiye'de ve büyük oranda da birinci basamakta yapılır. Orada da yaptığımız şey şudur, yani mesela kolon kanserini tararız. Daha ortaya çıkmadan, belirti vermeden 5 yıl önce, 10 yıl önce bunu yakalayıp tamamen tedavi etme imkanınız olan bir kanser türü kolon kanseri. Biz bunları da yapmadık. Bizim işte TTB Aile Hekimliği anketinde de gözüktü. Sağlık Bakanlığı'nın kendisi de verdi. İşte %90'lar oranında azaldı diye. Şimdi bunların dalga dalga etkilerini göreceğimizi hani ve buna bir önlem alınması gerektiğini daha yani salgının 3. 4. ayında söylemeye başlamıştık biz. Kronik hastalıklar gibi işte kalp krizleri gibi şeylerin etkileri çabuk çıktı. Onlar daha kısa sürede ortaya çıktığı için. Ama kanserler, işte bu ilk tanı konulacak hastalıkların erken evresinde yakalanması meseleleri birkaç yıl daha bizi uğraştıracak. Daha geç evrede daha fazla hastalıklarla uğraşacağız. Tedavisi daha zor olacak. Ertelenmiş sağlık şeyi bu. Yani bir de ekonomik kriz eklendi şeyin üzerine. Onlar da işte bu insanların sağlık kurumuna başvurmasını, vakitlice başvurmasının önünde çok büyük engel oldu. Ne yazık ki onların da etkilerini görmeye başlıyoruz.
Hocam peki birinci basamakta COVID-19 henüz başlangıcında ya da başlamadan önce durum neydi? Çünkü benim elimde şöyle bir veri var. Sizin hazırladığınız bir metinden aldım bunu. 2019'da sağlık iş gücünün %6,5'u aile sağlığı merkezleri. Bu iş gücü tüm sağlık başvurularının %33'ünü karşılıyor. Çok yüksek. Yani bir tarafta %6,5 ama diğer tarafta iş gücünün de %33'ünü karşılıyor. Şimdi vaziyet buymuş. Siz genel bir şekilde bahsederseniz, genel bir tablo çizerseniz 2019'da Covid henüz başlamamışken birinci basamakta durum neydi?
Yani o tabii birinci basamak, hani temel sağlık da diyebiliriz buna. Daha kolay ulaşılabilir bir yer, insanların daha kolay gelebileceği bir yer, mahallelerin içinde yer etmiş bir kurum, hastaneye falan gitmek gibi şeylerle uğraşmadan geleceğiniz yerler. Biz buraya insan kaynağını daha önceden de istiyorduk. Yani uzun yıllardır bunu talep ediyorduk. Ne yazık ki Türkiye'de artan sağlık insan iş gücünün çok az kısmı birinci basamağa ayrılıyor. Bizim ülkemiz işte şehir hastanelerine, özel hastanelere falan o tarafa yöneldi uzun zamandır. Bu yöne bir kaynak ayırmadı. O zaman da işte az sayıda insan çok fazla iş yaptığı zaman tabii ki orada problemler ortaya çıkıyordu. Covid de üzerine bindi. Daha şeyini söyleyeyim ben size. 2020'yi Sağlık Bakanlığı yayınlamamıştı ama işte SGK verilerinden falan takip edebiliyorduk. Orada hastanelerde büyük bir azalma olduğunu görüyorduk. Şimdi haber bülteni olarak yayınladı Sağlık Bakanlığı bunu. Şimdi 2020'de biz aynı sayıda, yani az sayıda insan gücüyle bu sefer tüm sağlık şeyinin %42'sini üretmişiz Türkiye'de. Yani bu da, yani şunu da biliyoruz hastalarımıza. Yani biz hastaneye gitmek istemiyoruz, oradan korkuyoruz, o yüzden buraya geldik falan diye söyleyen çok insan oldu. Yani daha küçük bir kurum olduğu için, daha yakınlarında olduğu için, tanıdıkları bir yer olduğu için muhtemelen daha güvenli geliyor geldiği insanlara. Buraya daha çok geldiler ve bu tabii büyük bir şey getiriyor. Aslında yıpranma ve tükenme getirdi ne yazık ki birinci basamakta bize. Üzerine Covid aşıları bindi işte. 100 milyon doz aşı yapıldı. Birinci dozlar, ikinci dozlar, üçüncü dozlar. Yaşlılar için, yani 60 yaşın üzerindeki insanlar için hani hastanelere gitmek kolay değil. Onların tamamı buralarda aşılandı. Yani az sayıda insanla bu işi yapınca hani az insan, çok iş her zaman iş kazasını da beraberinde getiriyor. Biz bu iş kazasının en uç örneğini işte birkaç hafta önce işte aşıların karışması, işte aşı tereddütüne de şey olan, aracı olan bir yerde gördük. Yani az insan, çok iş olunca ister istemez iş kazaları oluyor. Hani sağlık da iş kazalarının olmasını istemediğimiz bir yer olmaması lazım. Yani bunun için tedbir almanız gerekiyor, önlem almanız gerekiyor. Birinci basamak ne yazık ki buradan şey oldu, çok yıpranarak çıktı, tükendi. Yani pek çok sağlık çalışanı gibi birinci basamakta çalışanlar da tükendi. O da şey, yani genel hani yapmamız gereken koruyucu tedbirler için yapmamız gereken işlerde bir azalmaya da beraberinde o da getiriyor.
Yani bunun en az tabii 2-3 katı insan olması lazım. Sadece doktor olarak değil, yani birinci basamağın yani toplum yönelimli, kamucu bir sağlık hizmeti vermek istiyorsak, toplumun sağlık sorunlarını çözmek istiyorsak sadece hekim, hemşire, işte böyle medikal odaklı değil de sosyal çalışmacının olduğu, toplumun içinde çalışan insanların da olduğu, toplumun genel sağlık sorunu neyse, o bölgenin sağlık sorunu neyse onların çözülmesi için çalışacak diğer sağlık profesyonellerinin de olduğu, hani çocuk çoksa bir çocuk gelişimci, yaşlı çoksa bir fizyoterapist gibi bölgenin, yerelin ihtiyacına uygun düzenlenmiş bir sağlık ekibi olması gerekiyor. Bu olmadığı için bizler tabii çok hırpalanıyoruz. Biz hırpalandıkça toplum da ne yazık ki hak ettiği, layık olduğu sağlık hizmetini alamıyor. Bir büyük problem yani. Bu salgından önce de vardı. Salgından sonra iyice derinleşti. Ne yazık ki.
Hocam sağlık çalışanların yanında mekanların da yetersizliğinden bahsedebiliriz değil mi bu arada? Bir mekansal anlamda da büyük problemler var.
Tabii. Yani tabii yani bizim mekanlarımız tabii küçük olduğu için, kamu buraya hiç yatırım yapmadığı için bir de şey almak, yani şöyle bir sağlık kurumunun hani hastanelerin falan aşı yapılıyor orada. Ayrı aşı yerleri falan var. Bizde öyle yerler yok. Yani çocuklar da aynı yerde aşı oluyor. Büyükler de aynı yerde aşı oluyor. Hani o problemleri çözmek için hani mekanı ayıramayınca zamanı ayırıp hani çocuklar, gebeler falan ayrı bir saatte geliyor. İşte Covid aşıları ayrı bir saatte yapılıyor. Poliklinik hizmetleri ayrı bir saatte yapılıyor falan gibi bölmeye çalıştık ama o tabii iş yükünü de arttırıyor. İş yükü arttıkça yine aynı kısır döngüye geri dönüyorsunuz. Ve bazı insanlar da hani sonuçta yani bu ertelenmiş sağlık hizmetleri meselesi orada da karşımıza çıkıyor. Yani bazı insanlar gelemiyorlar. İşte kanser taramalarından tekrar bahsedeceğim ben. Hani bize uzunca bir süre kolon kanseri taraması için şey gönderilmedi. Kit gönderilmedi. İşte mamografilerin falan yapıldığı sağlıklı yaşam merkezleri var. Rahim ağzı kanserinin taramalarının yapıldığı sağlıklı yaşam merkezleri var. Buradaki arkadaşlarımız işte filyasyon denilen ama gerçekte filyasyon olmayan işe gönderildiler. Onlar orada 24 saat çalıştılar ama işte kanser tarama için olan sağlıklı yaşam merkezleri kapalı kaldı. Çünkü orada insan kalmadı, az insan olunca. Onlar da hep bu ertelenmiş sağlık sorunlarını karşımıza çıkardı.
Evet hocam, peki bu ertelenmiş sağlık hizmetleri en çok nerelerde karşımıza çıkıyor? Kimlerde karşımıza çıkıyor? Bölgeler arası farklılık burada söz olabilir mi?
Yani oluyor doğal olarak, ister istemez oluyor yani. Şimdi ne dedik? İşte ekonomik krizi olan, gidemeyecek olan kişiler sağlık hizmeti almasını geciktiriyor ve işte problem, yani hafif önlenebilecek bir tansiyonu, diyabeti varsa o artık problemler çıkartmış, böbrek yetmezliğine yol açmış, ne bileyim görme problemi yapmış, kalp krizine sebep olmuş bir haldeyken sağlık kurumuna başvurur hale geliyorlar. Bu insanlar sosyoekonomik düzeyi düşük olan kişiler. Birinci basamaktan da esas hani hedefi yani toplumun daha sosyoekonomik düzeyi düşük kişilerinin de iyi bir sağlık hizmeti almasını sağlamak ve başarısı oralarda olur, daha büyük başarısı. Ama biz hep hastane temelli yönettiğimiz için işte şehir hastanelerimizle övünüyoruz. Ama siz şehir hastanelerine bakarsanız Türkiye'nin gelişmişlik indeksinde birinci sırada olan yerlerindedir şehir hastaneleri. Yani ilin içinde bile, yani ilçeler arasında bile yani sosyoekonomik düzey farklılıkları vardır. İlin içinde bile şehir hastanesi ilin en işte sosyoekonomik düzeyi yüksek ilçesinde yer alır. Çünkü şehir hastanesinin kendisi hani sağlık üretmek dışında işte arsa değerlendirmesi de dahil olmak üzere mekansal bir kar zihniyetiyle kurgulandığı için o karın daha fazla olacağı yerlerde yapılıyor. Yani sağlığı da o kar algısı içinde gösteriyor. Bu durumda şöyle bir şey oluyor. Yani eğer siz imkanınız varsa, yani arabayla bir hastaneye gidebiliyorsanız veya parasını ödeyebiliyorsanız o zaman sağlık hizmeti alabilir hale geliyorsunuz. Diğer taraftaki insanlar da çok yoğun bir işte Covid iş yüküyle boğuştuğu için orada da oradan hizmet alacak olan insanlar da sağlık hizmeti alamıyorlar. Yani 2020 sayılarına baktığımız zaman 200 milyona yakın poliklinik başvurusunda azalma var. Ama bunun büyük çoğunluğu ikinci basamak devlet hastanelerinden kaynaklanıyor. İkinci basamak devlet hastanesi dediğimiz yer bir ilçenin tek hastanesi olabilir. Ama şeye bakıyorsunuz, özel hastanelerde böyle bir azalma yok. Bu kadar büyük azalmalar yok. Hatta yani yaz aylarında özel hastanelerin poliklinik sayıları işte bir önceki senenin üzerine bile çıkmıştı. Yani hiçbir yerde olmayan şey. Oraya gidebilecek insanlar da belirli yerdeki insanlar, belirli grup. Yani bir kere önce o özel hastanenin olduğu bir yer olması lazım baştan. Oraya para verebilecek olmanız lazım. Oradaki temel motif herkesin sağlığa erişmesi değil, sağlık hizmetinin bir şekilde işte maddi yani ticari kaygılarla eşleştiği bir alan orası. Yani bu kabul edilebilir bir durum değil. Salgın gibi bir ortamda da olacak şey değil ama ne yazık ki oralarda daha çok sağlık hizmeti alındı. Biz bunu şeyde de görüyoruz. Yani şimdi Covid aşılamasına baktığınız zaman gördüğünüz bölgesel farklılıklar yani buralarda da var. Yani evet, ben kanser taramaları azaldı diyorum ama sonuçta kanser taramaları Sosyoekonomik düzeyi düşük olan yerlerde daha fazla azaldı. Çünkü onların hizmet alacağı yerler işte salgınla boğuşmaktaydı. Koruyucu tedbirleri alamadığı için oradaki sağlık çalışanları hastalanmıştı, insan gücü azalmıştı. Var olan insan gücü başka yerlere çekilmişti. İşte Covid polikliniklerine, Covid servislerine ya da filyasyona çekilmişti. Birinci basamak aşıyla uğraşıyordu, Covid aşılarıyla uğraşıyordu. O zaman bu insanların şeyleri, hani sayının bütününe baktığınız zaman bir genel azalma görebilirsiniz ama bu esas olarak hani detayına bakmak gerekir. Detayına baktığınız zaman ne yazık ki sosyoekonomik düzeyi düşük olan yerlerde ve sosyoekonomik düzeyi düşük olan insanlarda görülüyor. Onu pek Sağlık Bakanlığı gizler, yani büyük ortalama sayılar verir ve ortalama bir problem herkes için varmış. Yani biz salgının başında da bunu görmüştük. Yani Covid demokratik bir virüs falan gibi laflar söylenmişti. Ama biz biliyoruz yani sosyoekonomik düzeyi yüksek olan bir ilçede Covid oranı da az, aşılama oranı da yüksek, oradan ölenler de az. Bunların tamamı, yani evet kalp krizi geçirenlerin sayısı arttı ama kimlerde arttığını tahmin etmemiz güç değil. Yani sosyoekonomik düzeyi düşük olan insanlarda arttı. Kanser taramaları onlarda azaldı. Erken teşhisler onlarda azaldı. Bunlara ciddi olarak müdahale edilmesi gerekiyor. Çünkü yıllarca sürecek bir etkisi olacak bunun. Ne yazık ki biz salgın boyunca toplum hani genel bir problem varmış, demokratik bir problem varmış gibi davranıyoruz. Öyle değil. Ayrımcı bir problem var. Sağlık hizmetine erişmekte güçlük yaşayanlar, göçmenler, genel yani bu gruplar standart bir şekilde karşımıza çıkıyor. Yani hep bu gruplar karşımıza çıkıyor ve biz hep bu grupların önceliklendirilmesini ve o meselenin çözülmesini istiyoruz. Sağlık çalışanları da tüketilmeden bu meselenin halledilmesi gerekiyor. Yani bu sadece bizim çözebileceğimiz bir şey değil. Toplumun her bir bileşeniyle buna karşı çıkıp Sağlık Bakanlığı'nı, hükümeti bu yönde harekete geçirmesi gerekiyor. Yani ölüm kalım meselesi bu. O insanların ölmesini doğal karşılayan bir düzene gidemeyiz. Yani gerçek, hani bu aşı tereddütü olanlar falan da büyük oyun falan diyorlar. Esas mücadele edilmesi gereken bir nokta varsa burasıdır. Yani sağlık hizmeti kamusal bir haktır ve bu hepimiz için eşit olmalıdır. O zaman hepimiz sağlıklı oluruz. Ve onun talep edilmesi gerekir. Yani sadece bizlere bırakılacak bir şey değil. Çok acil, hayati, ölüm kalım meselesi olan bir mevzu bu.
Evet hocam, Türk Tabipleri Birliği'nin açıklamaları oluyor. Bunlardan bir tanesi mesela şeydi, Covid-19 işçi sınıf hastalığı haline dönüştü galiba. Burada da benzer bir şey var. Ertelenen sağlık hizmetleri de aslında genel olarak işçi sınıfını vuruyor diyebiliriz. Hocam peki kapatmadan kısaca bir şey sormak istiyorum. Anladığımız kadarıyla bundan sonra pandemilerle birlikte yaşayacağız. Muhtemeldir. Birinci basamağı nasıl tekrar organize etmek gerekiyor? Nasıl kurmak gerekiyor ki olası pandemilere karşı önlemlerimizi alalım? Çok kısa değil soru. Daha doğrusu soru kısa, cevabı uzun ama kısaca anlatırsanız çok sevinirim.
Yani gülümsüyorum çünkü <laughs> ya bu sorunu yaratanlar, yani bu bahsettiğim ertelenmiş sağlık sorununu, işte Covid bir işçi sınıfı hastalığıdır, işçi sınıfını tehdit eden bir salgındır dememize sebep olanlar, sizin bu sorduğunuz soruyu onlar da soruyorlar. Yani burada bir tampon aramaya çalışıyorlar ve yeni işte ardı ardına raporlar yayınlıyorlar. Birinci basamağı güçlendirelim diye. Hani onların ışıklı sözlerine ve algı oyunlarına kanmamamız gerekiyor. Biz yıllardır birinci basamağın herkesin erişebileceği, toplumun içinde yer alan, toplumla birlikte hareket eden, onun sağlık sorunlarını gözeten ve ona göre organize olan bir yer olması gerektiğini söylüyoruz. Yani bu ister Covid olur, ister diyabet olur, ister kanser olur, ister eğitim sorunları olur, ister bağımlılık sorunları olur. Hepsinin bunlar sonuçlardır. Ortak çözümü güçlü bir toplumun içinde yer alan, toplum yönelimli, kamucu, herkesin erişebileceği bir birinci basamak kurgulanmasıyla olur. Türk Tabipleri Birliği yıllardır bunu söylüyor. Biz aramızda yani bunun yollarını aramak için uğraşıyoruz. Daha geniş bir ekip, daha fazla kaynağın birinci basamağa ayrıldığı bir sağlık organizasyonu yapılması lazım. Yani şehir hastanelerine işte yine geçen de söylediler. Yani 10 tane şehir hastanesine 15 milyon kişi başvurdu diye reklam yapıyorlar. Yani Türkiye'de 10 şehir hastanesiyle tüm aile sağlığı merkezlerinin yani 3 kere daha yeniden yaparsınız. Hepsinde çalışacak insan istihdam edebilirsiniz bu söylediklerim kadar. Ve bu söylenen sayıların onlarca katı insana gerçek sağlık hizmeti ulaştırabilirsiniz. Yani hastanelerdeki arkadaşlarımız da esas meselelerine, yani daha kronikleşmiş hastalıklara uğraşırlar. Kendi oralarda boğuşmazlar. Toplumun sağlık sorunları birinci basamakta çözüldüğü müddetçe. Ama bunun için kaynak ayrılması gerekiyor. Uygun bir ekip yapılması gerekiyor. Şeyler de hani Dünya Bankası falan da bunların raporlarını yazmaya başladı. Hani oralara bırakmamak gerekiyor. Toplumun bizim meslek örgütleriyle beraber toplum sağlığını önceleyen, esas hedefin bu olduğu bir birinci basamak için beraber hareket etmesi gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, hocamız Doktor Emrah Kırımlı ile birlikte pandemi sürecinde ertelenen sağlık hizmetlerini konuştuk. Gelecek yayınlarda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.